Sevgili seyirciler, Elazığ Belediyesi tarafından organize edilen Kuruluşlar Masa Tenisi Türkiye Şampiyonası sona erdi.
Elazığ Belediyesi tarafından organize edilen Kuruluşlar Masa Tenisi Türkiye Şampiyonası sona erdi. 11 Haziran Cumartesi günü Fırat Üniversitesi Çok Amaçlı Spor Salonu'nda gerçekleştirilen açılış seremonisiyle birlikte start alan şampiyona, pazartesi günü oynanan müsabakalarla birlikte tamamlandı. Şampiyonada son gün oynanan müsabakalar sonucunda erkeklerde İstanbul Telas Lastik 1. Selçuklu Belediyesi Spor Kulübü 2. Kocaeli Kamu Harcama ve Muhasebe Bilişim Sistemi 3. ve Ankara Avrupa Çevre Ajansı Metal Takımı 4. oldu. Bayanlarda ise İstanbul Türk Hava Yolları takımı 1. Elazığ Final Okulları 2. Diyarbakır Bağlar Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü 3. ve Bitlis Halk Eğitim Merkezi takımı 4. oldu. Oynanan final karşılaşmaları sonucunda kurum ve kuruluşlar arası masa tenisi Türkiye Şampiyonası için ödül töreni düzenlendi. Erkeklerde şampiyon olan İstanbul Telas Lastik takımına ödülünü Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu takdim ederken, bayanlarda şampiyonluğa ulaşan İstanbul Türk Hava Yolları takımı ise ödülünü Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Pirinççi'nin elinden aldı. Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, bu organizasyondaki amaçlarının kamu kurum ve kuruluşlarının üst düzey yöneticilerini ve çalışanlarını Elazığ'da ağırlayarak Elazığ'ın kültürünü tanıtmak olduğunu belirterek emeği geçenlere teşekkür etti.
Türkiye Kurum ve Kuruluşlar Arası Masa Tenisi Şampiyonası'nı belediyemiz, Şahin Başkanımız, belediye başkanımızın girişimleriyle başlatmıştık. 11 Haziran Cumartesi günü başlayan turnuvamız bugün itibariyle bitti. Misafirlerimizi ağırladık ve güzel bir organizasyon, güzel bir turnuva oldu. Buradaki amacımız kamu kurum ve kuruluşlarının üst düzey yöneticilerini, çalışanlarını burada ağırlamak, Elazığ'ımızın kültürünü, turizmini, gastronomisini tanıtmaktı ve bunu amaçlamıştık bu organizasyonla. Önemli bir organizasyondu. Güzel bir organizasyonun sonuna geldik. Herkes memnuniyetini ifade etti. Gerçekten bu organizede emeği geçen bütün arkadaşlara da teşekkür ediyoruz.
Türkiye Masa Tenisi Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Akgün, bir Elazığlı olarak bu şampiyonanın maddi ve manevi boyutta Elazığ'ımıza kazandırdıkları çok fazla diyerek herkese teşekkür etti.
Elazığ ilinde 3 gün süren müsabakalar sonucunda dereceye girenlerin ödülleri verildi. Bir Elazığlı olarak Elazığ'ımıza bu müsabakanın kazandırdığı şeyler çok fazla gerçekten. Hem maddi hem manevi. Bizim 81 ilden şu anda kültür elçilerimiz oldu. Onlar şehirlerine gidince Elazığ'dan ne kadar memnun kaldıklarını, bu organizasyonun ne kadar güzel geçtiğini anlatacaklar. Tabii bizim bu federasyon açısından da bize bir olumlu etkiler mutlaka olacak. İnsanların hepsi federasyona mail atacaklarını ve organizasyondan ne kadar mutlu olduklarını, teşekkür ettiklerini bizlere beyan ettiler.
Belediyemiz de sağ olsun federasyonumuzun hep arkasındaydı. Her türlü zor durumumuzda her zaman yetişti. Hep birlikte dostça, güzelce il olarak bir müsabaka yaptık.
Elazığ'dan memnuniyetle ayrılan sporcular, yöneticiler ve yetkililer de mükemmel bir organizasyona şahitlik ettiklerini belirterek emeği geçenlere teşekkür ettiler.
İnanılmaz heyecanlıydım ama o kadar aldığım hizmet karşısında güler yüzlü insanlarımız ve ilk önce belediye başkanımıza, daha sonra spor başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. İnanılmaz keyif aldım. Benim için çok güzel bir deneyim oldu. Elazığ'ı çok beğendim. Ve güzel bir yarışmaydı. Üçüncü olduk ama olsun, ilk senede madalya almak bile çok güzel bir şey. Bu bana çok büyük bir motivasyon katacak.
Kurum ve Kuruluşlar Arası Türkiye Şampiyonası'na ev sahipliği yapmış Elazığ ilinde çok güzel vakit geçirdik. 64 takımın katıldığı 16 grupta erkek takımları arasında ilimizi temsilen Zonguldak İl Emniyet Müdürlüğü Türkiye 5.si olmuştur. Tekrar kadınlar grubunda ilimizi temsil eden İl Milli Eğitim Takımı Consolation grubunda birinci olmuşlardır, şampiyon olmuşlardır. Turnuvanın organizasyonunda başta Federasyon Başkanımız Oktay Çimen olmak üzere turnuva boyunca bize desteklerini esirgemeyen Elazığ Belediye Başkanımıza, değerli protokole katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha güzel turnuvalarda beraber olmak üzere.
Elazığ'da gerçekten mükemmel bir organizasyon, hizmet. Biz de mutluluk duyduk buraya gelmekten. Şu ana kadar yapılan en güzel turnuvalardan birini burada yaşadık. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlere.